Selamünaleyküm arkadaşlar. Denizli, Bozkurt, İnceler, Pırımar mevkiindeyiz. Burada daha önce çok video çektik. Geçen yıl bu ağaçlarımızın çoğu sürgündeydi. Verim daha çok aşağı doğru yoğunlaşıyordu. Ama bu yıl maşallah o sürgünler de ürün tutmuş. Şu şekil gösterirsek çok güzel ürün var. İnşallah buradan bir burası e, otuz beş dekara verimde. E, yirmi dekara şeyde e, sonbaharda dikim yaptık. Bakın şöyle görebilirseniz. Geçen yıl bu derece ürün yoktu. Şu anda bu büyük ağaçların tamamı çok güzel ürün tutmuş. Hasatta da inşallah miktarı öğrendiğimizde gelir görürsek o zaman veyahut da şöyle gösterelim. Sonraki zamanlarda bahsederiz şu kadar ürün aldık diye. Maşallah görüyorsunuz üçlüler, ikililer. Şu aralar zaten ceviz dolu. Şu kısımlar. Şöylece her taraf ceviz. İşte biraz e, şeydeki ilkbahar Haziran'a kadar olan dönemde aşırı yağışlar. Burası da iklim biraz daha geride geliyor. Geriden geliyor. E, o sebeplerden biraz e, aşağı kesim gördüğünüz gibi bakın sekize sekiz burası. Aşılar tamamen büyüdü ve şu sekiz metre ara neredeyse traktör geçemez duruma geldi. Belki seneye insan yürüyemek yürümeden geçemeyecek. Yani yürüyerek geçemez bir duruma gelecek. Şu aralar biraz daha serbest diyelim, seyrek. Buralardan güneş rahat girebilir araya, bahçenin içine. Ama aşağı doğru olan bu şu kesim tamamen kapanmış durumda. Bizim de istediğimiz zaten bu. Böyle kapanacak ki e, arazi şimdi sık dikim olmadığı, normal dikim olduğu için sekize sekiz bir bahçe, normal dikim bir bahçedir. E, normal dikim bahçede böyle aralar kapanacak ki şu aradaki bir fidanın yokluğu, şuradaki bir fidanın yokluğunu dallarla telafi etmiş olacağız. Bakın şöyle tamamen kapatmış, artık dallar birbirine kavuşmuş. Diğer bir araya geçelim. İşte şeyden e, tek tük dökülmeler oluyor bakteriyel yanıktan kaynaklı. E, yani arada şimdi ilaçlama için sürekli yağıştan girilemedi. Çok aşırı yağışlar oldu. Denizli bölgesi zannediyorum bir kırk, kırk gün, kırk küsür gün, kırk sekiz günde olabilir. O civarda e, ya aşırı yağışlardan hiç girilemedi. E, girilemeyince de ilaçlama yapılamadı. Sürekli yağmur yağdı her gün hemen hemen. Yağmur yağınca da İster istemez e, girilip ilaç atılamadı. İlaç e, atıla, atılamadığı dönemlerde biraz hastalık olmuş. Güneş alan bölgeler nispeten daha iyi ama şu ağaçların büyüklüğü arttıkça ve e, ürün çoğaldıkça şeylerde e, birazcık e, hastalık zararı da görülebiliyor. Ama yine nispeten ürün tutumuna göre şöyle kıyas ettiğimizde yok denecek kadar az. Şöyle bir bakın. Ürün maşallah her taraf içlere doğru, her taraf meyve. İlaçlamayı da yapabilseydik inşallah evet, buradan müthiş ürünler alacaktık. Nasip kısmet. İşte e, ilk burada bu, bu büyük bahçede ilk çektiğimiz videolarda şunu dedik. E, ceviz tutumu çok güzel, çok iyi ama önemli olan başında tutabilmek. Başında tutma meselesi çok zor bir mesele. Hastalıktan, zararlıdan, e, doludan veya başka şeylerden koruyamıyorsunuz. İsteseniz de bazen müdahale edemiyorsunuz. Ama bakın şu ağaca hepsi hemen hemen, bakın bu tarafa dönüyorum. Burada böyle her taraf meyve. Kamerada biraz görükmüyor. Bak şuraya yaklaşayım. Ben şurada belki otuz kırk tane ceviz görüyorum ama şu arada kameraya yansıyan çok az oluyor. İşte yapraklardan dolayı ürün gizleniyor. Şuraya bakın, şöylece her taraf meyve. Şu ağaçta dışarıdan da görülüyor artık. Bir tık daha fazla meyve var gibi ama boş, boş ağaç, üzerinde ceviz olmayan ağaç neredeyse yok gibi. Bakın bir sonraki, öndeki, arkadaki her taraf maşallah çok güzel ceviz var. Şimdi şurada biz görüyoruz ama şöyle kamerada alabilsin diye uğraşıyorum. Her taraf ceviz. Şuraya bakın. Sadece şurada belki üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Kameranın alabildiği yerde yirmi kadar ceviz var. Şuraya bakın, dal baştan sona. Hemen hemen her ağaç aynı. Zaten bazı ağaçların altına e, odundan destek verildi ki e, dallar kırılmasın, ağırlığı taşıyabilsin. Yoksa zaten burada beş altı tane ağaç üzerinde on kilo kuru kabuklu, on beş kilo kuru kabuklu çıkabilecek vaziyetteyken e, ayrıldı, aşı ayrıldı, dal kırıldı. Aşı olduğu için şuradan aşı yerlerini göstereyim. Bazen yüke dayanamayıp ayrılma yapabiliyor aşı yerlerinin. İşte kapanma ile ilgili bazı erken müdahaleler sıkıntı oluşturmuş. Bakın şuraya. Ağacın dalları yerde zaten. Yere değiyor yükten dolayı. İşte kışın böyle değildi. Kışın budarken de video çekmiştik. Bu şekilde değildi. Ama şu anda yük bindikçe, yeşil kabuk ağırlığı arttıkça iyice Dalları yere yaklaştırdı. Şöyle bakın, şu ağaç iyice dallar yere yapışmış. Kamerada bu açıdan da her tarafta ceviz olduğu görülüyordur. Şey arkamızdan ağaca doğru düşerse aydınlık ya da ışık daha güzel görünüyor. Bakın ağacın her tarafı meyve. Baştan sona meyve. Şu uyarılarda bulunalım arkadaşlar. Şöyle bir yan sıraya geçmek istiyorum. Ee, Türkiye geneli şu an bura bulutlu. Dün yağmur yağdı. Önceki gün yağmur yağdı ama Türkiye geneli kırk derecenin üzerinde sıcaklıklar var. kırk derecenin üzerinde sıcaklıklar olunca da cevizlerde sıkıntılar oluyor. Ee, yani sulamanızı on saate beş, beş saate döndürüp her bölgeye, burası mesela yedi bölge, iki üç güne bir sıra gelebilecek şekilde e, sulamayı hızlandırmak lazım. Yani su, cevizleri susuz bırakmayacağız. E, kaolin kili atmak gerekir bu sıcaklarda. Çoğu bölgelerde e, sıkıntılar var. E, güneş direkt yakıyor. kırk dereceyi geçtikten sonra zaten şu cevizler yanar. Bura bin dört yüz rakım. Burada otuz, otuz iki, otuz üç ancak o sıcaklıklar var. Aşırı sıcak yok ama diğer bölgeler aşağı mesela İnceler bölümü, orada sıcaklık var. Yeni sulandı. Batıyoruz. Battık. Şöyle bakın, altta odunlardan destekler var. Dallar yere yapışmasın diye. Her taraf ceviz. Şu ağaç gerçekten belki rahat elli altmış kilo yetmiş kilo ceviz var bu ağaçta. Ta dipten başa kadar. O tepede gördüğünüz dalların hepsinde ceviz. Çok fazla. Aynı şuralar gibi. Hatta şu bölümdeki gibi. Şöyle göstereyim. Ceviz çok fazla ama kameranın açısına girmiyor. Yapraktan ya da ışıktan dolayı görünmüyor. Şurayı da alalım. Şöyle. Bakın. Alttan destek verildiği halde yine yere yaklaşmış. Ağacın maşallah her tarafı ceviz. Artık yaprakları da geçmiş şu bölümdeki cevizler. Yaprakların üstüne çıkmış. Çok güzel cevizler. Şöyle yana gidelim. Bakalım buradaki cevizlere. Bakın destek verilmeyince dal yerde zaten.
Kırmızı örümceğe dikkat ediyoruz. Kırmızı örümcek çok tehlikeli. İşte ayrılan dalın biri buradaymış. Bakın ürün yer. Şu siyahlıklar şuradan ayrılan daldan. Kuru kabuklu rahat bir şekilde belki on kilo, on beş kilo, belki yirmi kilo çıkabilecek bir dal oradan ayrılmış. Şu dal gibi koca bir dal olduğunu düşünürseniz ne kadar ürün olduğunu tahmin edebilirsiniz. Bakın şunların ya üç daldır bu ya dört dal şeydir yani. Dal dediğimiz yan dal. Bakın kaç tane yan dal var? Bir ana olarak bir, iki, üç, dört, dört, beş tane ana dalı var. Toplasak bunlar rahat bir şekilde elli kilo ceviz çıkar. Şuraya doğru bakın yine artık öbür taraf görünmez halde. İnşallah arkadaşlar, bura tabi Türkiye'nin farklı bir bölgesi, farklı bir, hatta bu bölgede de farklı bir iklim burası. Hem iklim yapısı, hem su, hem diğer etkenler. Burada ceviz çok güzel oluyor. Bakın bu da tozlayıcı franguette. Bu zaman kocaman zaten. Ürün de epey iri. Şuraya doğru da bakalım. Videomuzu sonlandıralım. Zannediyorum zaten şu ağaçları şöyle aldığımızda şöyle aldığımızda bak kırıldığı halde şu büyüklükte Chandler ağacı gördünüz mü bilmiyorum. Türkiye'de tekten bir bahçedir burası büyük olasılıkla. İddia etmiyoruz ama Türkiye'de nadir bahçelerden bir tanesi olduğunu düşünüyoruz. Zaten bu bölgede şunlar yüz kilogram aldığımız ceviz ağaçları. Bakın şunun her tarafı meyve. Dipten başa her yer meyve. Şöyle yakından da gösterelim. Bakın temiz. Şey de yok öyle. Burada hastalık da pek yok. Şöyle ışık açısından dolayı daha güzel görünür. Bakın her yer. Zaten kışın videosunu çekmiştik. Daha ürün hiç yokken kuru dalda her taraf meyve diye meyve gözlerini görüyorduk o dönemde. Bu ağaç öyle. Burada zannediyorum sekiz on ağaçtı bu şekil. Bakın genişliğine bakın ağacın. Buradan başlıyor. Her tarafı meyve artık. Şu şekil ta buralara kadar. Yani sekiz metrelerin ön, arka, sağ, sol her tarafını kapatmış artık. Cevizler de şöyle. Kalibreli de cevizin çokluğuna rağmen kalibreleri de güzel. Şuraya bakın. Burada tamamen görünüyor artık. Şöyle gösterelim. Bunlar gerçekten hem büyüklük açısından belki Türkiye'de böyle ağaç olan bahçe bilmiyorum. Varsa da bizim bildiğimiz yok. Yoktur diye düşünüyorum.
Belki varsa da çok nadir bahçelerde böyle olabilir. Maşallah çok güzel. Şöyle şunları da göstereyim. Arkadaşlar buradan da şöyle şuraya alalım. Böyle cevizi gördükçe insan heyecanlanıyor. Bu bahçeden söyleyeceklerimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Burada koyun girdirmişler ot için de ona bakıyorum. Bakın şu cevizler sağlam. Şu yerdeki cevizler, şu sopanın ucundaki köpek var da <laughs> saldırır diye biraz da çekiniyoruz. Uzun süredir görmedi. Şu yerdeki şu cevizler büyük olasılıkla koyun dökmüş. Ha, söyleyelim de bir daha koyun girdirmeseler iyi olur. Arkadaşlar tekrar Denizli Bozkurt İnceler Pırımar mevki. Buradan herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. İnşallah bu güzellikler hepimizin olur. Bu şekilde bahçelerimiz olur. Allah'a emanet olun.